Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ertelemenin başarıyla ilişkisini konuşacağız. Yani çalışmayı ertelemek başarıyı nasıl etkiler ve neler yapmalıyız? Önce sevdiğim diziyi izleyeyim, sonra başlarım ya da sosyal medyadan kafayı kaldırınca saat geç olmuş, yarın başlarım. Pazartesi başlayayım gibi sürekli bir erteleme senaryosu eminim hepinize tanıdık gelmiştir. Erteleme ne yazık ki sonucun olumsuz olacağını bile bile görevleri sürekli veya bazen geciktirme eylemidir. Atalet ne yazık ki çağımızın en yaygın sorunlarından biri ve giderek de artan bir sorun. Oysa öğrencinin sorumluluk alması, kendisini yönetmesi, davranışlarını kontrol etmesi, çalışma biçimini yapılandırması, kendi odağına hükmederek kendi başına bir düzen oluşturması gerekiyor. Başarıyı getirecek olan faktörler bunlar. Öte yandan sosyal medyanın veya hazcı yaşam tarzının gittikçe öz kontrolü zorlaştırdığından hepimiz şahit oluyoruz. Peki çalışmayı sürekli ertelemek insanın başarısını nasıl etkiliyor? Lütfen sonra dinlerim demeden beni dinlemeye devam edin. Erteleme zamandan ve mekandan bağımsız olarak yaygın bir insanlık sorunu. Öyle ki farelerin peynire ulaşmayı erteleme nedenlerini anlamak için bile bir takım deneyler yapılmış. Peki ne yapacağız? Ünlü bir söz var bilirsiniz. Görevin bir kurbağa yemekse sabah ilk iş olarak bunu yapmak en iyisidir. Görevin iki kurbağa yemekse önce en büyük olanı yemek en iyisidir. Verilmek istenen mesaj aslında çok net. Yap gitsin. Sen kurbağa yemezsen o içini kemirip duracak ve günün geri kalanında işleri sürekli erteleyeceksin. Erteleme davranışı değişmez bir özellik değil. Öz kontrol kasları geliştikçe eylem konusunda kişi kendisinden beklentisi artırıyor ve beklenti arttıkça çaba kapasitesi de artıyor. Çaba aslında kendi ivmesini yaratıyor. Peki ne yapacağız demiştik. İlk olarak görevin zorluğunu doğru ayarlamak önemli. Görev ne sıkıcı derecede kolay ne de aşırı derecede zor olmalı. İş biraz zorlayıcı ama ulaşılabilir olduğunda erteleme azalıyor. İkinci olarak dürtüsellik ertelemenin en temel nedenlerinden biri. Etkili olan yöntem ise uyaran kontrolü.
Etrafı aklı çelebilecek, hedeften saptıracak uyarılardan temizlemek. Yani burada özellikle telefonlardan bahsediyorum. Hep aynı yerde çalışmak, bir rutin oluşturarak otomatik hale getirmek en etkili yöntemler olabilir. Çalışma zamanı, çalışma yeri, çalışma şekliyle ilgili bir plan yapmak etkili bir yöntem olabilir. Üçüncü ise iradenizle istekleriniz barışsın. Bir görevin ödülü uzaktaysa, yani sınav uzaksa, ödüle yakın başka bir faaliyetle eşleştirebilirsiniz. Sosyalleşmeyi seven öğrencilerin oluşturduğu bir çalışma grubu buna bir örnek olabilir. Sınav uzakta da olsa arkadaşlarla hoş bir etkileşim ortamında çalışmak, çalışmanın acısını belki biraz daha azaltabilir. Diğer taraftan bir saniyelik işler de belirleyebilirsiniz. Ertelemeye karar verecek olduğunuz anda bir saniyelik bir görevim ne diye kendinize sorabilirsiniz. Bilgisayarın açılış tuşuna basmak, kitabın kapağını açmak, koltuktan kalkmak gibi. Önce derin nefes alın. O zor ilk adımı attıktan sonra gerisi gelecektir. Ve günlük bir rutininiz olsun. Bir ritüeliniz, belli bir yapı ve düzen dahilinde çalışın. Bir plana sahip olmak işinizi kolaylaştıracaktır. Biraz da Pomodoro tekniğinden bahsetmek istiyorum. İtalyanca domates demek. Bir üniversite öğrencisi bir türlü odaklanıp çalışamıyormuş. Mutfaktaki domates şeklindeki kronometreyi on dakikaya kurup o süre boyunca başka hiçbir iş yapmadan ders çalışmayı denemiş. Şimdi domatesli sayaçlara da gerek yok. Akıllı telefonunuzu bu noktada kullanabilirsiniz. Genellikle dikkat sürenizi aşmamak için yirmi dakikaya kurmak öne-, önerilebilir. Zil çalınca beş dakika daha ara verip bu şekilde çalışma sürecinize devam edebilirsiniz. Ve aslında burada söylemek istediğim en önemli nokta da şu. Dilinizi olumsuzdan olumluya çevirin. Cümle yapınızdaki değişiklikler davranışlarınızdaki değişikliği de tetikleyebilir. Bu ödev çok zor ve uzun demek yerine küçük bir adım atabilirim diyebilirsiniz. Mükemmel olmalıyım yerine hata yaparsam dünyanın sonu değil diyebilirsiniz. Çoğu ertelemenin nedeni insanın enerjisini ve eylem yeteneğini felç eden iç konuşmalardır. Lütfen iç konuşmalarınıza dikkat edin. Ertelemenin altında yatan duygunuzu da anlamaya çalışın. Mükemmeliyetçilik olabilir, kendinden şüphe duymak olabilir. Öğrenme farklılığınız olabilir. Yetersiz uyku ve sağlıksız beslenme de ertelemeye yol açabilir.
Altta yatan nedeni anlamak için okulunuzun psikolojik danışmanından da destek isteyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve son olarak Profesör Ali Fuat Başgil'in şu sözünü ataletle mücadelede mottomuz olabilir. Üşenme, erteleme, vazgeçme.